Bugünkü denetimlerimizde kafeterya ağırlıklı olarak denetimlerimizi yaptık. Kafeteryada denetimlerde ilk öncelikle evraklarına baktık. İş yeri çalışanın ruhsatı olup olmadığına, çalışanın hijyen belgenin olup olmadığına, üç aylık periyotlarla ilaçlamalarının olup olmadığına baktık. Özellikle kapalı alanlarda sigara içilip içilmediği konusunda denetimlerimizi yaptık. Ayrıca fiyat tariflerini kontrol ettik. Genel itibariyle herhangi bir olumsuz duruma rastlamadık. Düzce genelinde bu tür denetimlerimiz devam edecektir.